Terlikleri yeni mi aldın?
Evet.
O zaman oradaki fiyat etiketi. Bakalım kaç paraya almışsın?
Ya sen de dost başa düşman ayağa. Düşman mısın oğlum sen? Ne bakıyorsun fiyatına? Sana ne?
Mersin'den mi aldın?
İyi.
Hayır, İstanbul'dan aldım.
Sen var ya kadın olsaydın var ya ay hiç çekil. Senin bir tane komşun ahbabın olmazdı biliyor musun? Sen böyle elinde çekirdek bütün gün camdan o ne yapmış bunu yapmış çin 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 çon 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 ona buna laf yetiştiren muhtarlardan olurdu.
Zuhal Hanım aslında erkekler daha çok dedikodu yapıyormuş.
Öyle miymiş?
Öyle diyorlar.
Aa, sen yapıyor musun?
Ben burada öğrendiklerimi kayınvalidelere söylüyorum.
Mesela kimin neyini yaptın dünden bakın taze dedikodu.
Mesela dünkü kayınvalidemiz Nevin Hanım şu anda aşırı sinirli.
Puanlardan sonra Beşin dedi ve sustum sustum bir patlayacağım tam patlayacağım dedi.
Evet. Patladı da.
Genelde öyle pazartesi günü sessiz olan kayınvalideler salı günü böyle canavar gibi geliyorlar vallahi tabiri caizse.
Evet.
Ama düşüktü puanlar.
Benim benim masamda.
Dört nedir? En doğru puanı gene siz. Annenin verdiği sekiz puanı duydun değil mi Seda?
Söylemedi. Sekiz mi verdin anneciğim?
Kaç dedi sana?
Yani bana altı dedi ama.
Niye öyle bir şey yaptınız? Niye yalan söylediniz gelininize?
Kayınvalidem yalan.
Ben gelinime asla yalan söylemem.
Aa!
Asla.
Siz de yalan söylemezsiniz zaten.
Ben de söylemem o iş. Onun için bu işte bir gariplik var.
Asla.
Ama bir saniye.
On...
Altıymış, çevirdi değiştireceğim ben dedi. Sekiz yaptı. Yani bir tek dedi servisinde eksikler vardı. Her şey lezzetliydi dedi. Sekizi verdi.
Bence aralarına hiç girmeyelim Zuhal Hanım. Kayınvalide gelin sürekli kavga ediyormuş.
Öyle mi Seda?
Evet.
Neyden tartışıyorsunuz? Söyle. Söyle.
Söyleyeyim.
Öyle masadan yemek tırtıklamak değil, öyle masum şeyler.
Ya benim tantuni tavam yok yalnız.
Ya orada işte.
Tantuni tavam en önemli şey.
Tantuni tavası. Mersin'den mi getirdin?
Hayır, İstanbul.
Oo süper. Made in İstanbul.
Evet.
Ay tantuni yiyeceğiz, tantuni.
Evet.
Hem de yoğurtlu tavuklu. Sen hiç yedin mi yoğurtlu?
Yedim Zuhal Hanım. Ama kayınvalideler neden bize orijinal tantuni yapmadın diye kesin eleştirecek.
Niye de evet tant, orijinalini seçmedin? Neden bunu yapma gereği duydun?
Çünkü o, onu herkes biliyor.
Ha? Hmm. Bunu kimse bilmiyor diyorsun.
Yani İstanbulluların ya da ne bileyim diğer kayınva, kayınvalidelerin e, tattığını düşünmüyorum.
Farklı. Onu biraz bekleteceksin tatlım, yanar. Mesela beklet. Bırak. Hmm.
Ben de değişiklik olsun istedim.
Değişiklik olsun istemiş. İnşallah beğenirler bu değişikliği.
Beğenirler, beğenirler. Neden beğenmesinler Zuhal Hanım?
Aa tabii canım, kayınvalideler neden beğenmesin? Her yemeği çok beğeniyorlar. Bizim sekizden dokuzdan aşağı puan gördüğümüz yok zaten.
Ya <laughs> İnşallah bana da verirler.
Neden beğenmesinler mi?
İnşallah bana da verirler.
E inşallah, inşallah.
Ben güveniyorum.
İnandı. sekizler dokuzlar. Sen seyretmiyorsun galiba bizim programı işten güçten.
Annemiz dün altı verince kayınvalideler taktik yapıyorsun dedi.
E niye? Doğru puandı. Lezzetliydi ya yemekleri.
Evet. Şimdi Allah için yemekleri lezzetliydi.
Güzel değil miydi?
Etler pişmişti. Yalnız e, mantıyla
Lezzetli.
Şimdi mantı da güzeldi. E, eti birazcık açı, çok az pembe kalmış mantının içi.
Ama uyum sağlamamıştı. Evet, çok hafif pembe kalmış.
O bence gününe biraz oynuyor. Biraz daha fazla vermeyi düşündü. Bana da aynı puan gelir diye düşündü. Aslında bu yarışmada öyle şeyler olmuyor. Verdiğin puanlar sana geriye dönmüyor. Yani o çünkü herkes gününe oynadığı için fazla puana gitmek istiyor ama olmuyor.
Eleştirenlerden korkun. Puanları yüksek veriyorlar. Belki dün gün olacaktı ya, ertesi günü. Onun için de olabilir. Oynadığını bilmiyorum ama kendi gününe oynayabilir. Altıyı ondan verdi.
Sen Mersin'den ne getirdin? Kapkacak, alet edevat bir şey herhangi bir süs püs.
Getirdim, her şeyimi getirdim. Yemek takımımı, süslerimi, ondan sonra turşumu, karalahanası, evet.
Bravo, turşu mu? Vay vay vay. Kara lahana mı?
Evet Zuhal Hanım.
Vay, kara lahana nerede?
Karalahana turşusu hemen.
Ha, turşusunu. Bak bak açıyor. Sana ne? Bıraksana. Sana soran oldu mu?
Zuhal Hanım.
Zuhal Hanım, getirdiğine bakar mısınız lütfen? Bu kayınvalidelere bile yetmez. Bir de mikser tırtıklayabilirsin diyor.
Ya.
Yok, yani miksörün tırtıklamaz, kavanozuyla anca. Biraz yer tutması lazım bildiğin.
Hayır, hepsini vermem.
Kız o ne ki o? Kime yeter ki o? Miksere sen onu tek teklif bile etme. Mikserin dişinin kovuğuna yetmez. Sen onu tanıyamadın galiba. Senin ne biçim değil mi işler kesat?
Hiç sormayın Zuhal Hanım. Allah'tan kayınvalidelerimiz bana öncesinden getiriyor.
Hadi hadi yemezler. Ben soruyorum. Kimse hiçbir şey getirdi. Siz bir şey getirdiniz. Ne getirdiniz? Bana bakın.
Yok.
Yok. Hiçbir şey yok.
Bir şey getirmedim.
Biz üç valiz, bir karton koliyle geldik.
İşte o koli kimin için? Her şeyi getirdiler bana Zuhal Hanım.
Evet.
Mersin'den yani sana ne getirecekler ki? Mersin'den ne getirecekler sana? Künefe mi getirecek?
Anneciğim, Mersin'in meşhur neyi var?
Mersin'in limonu, portakalı, tantunisi, cezeriyesi.
Cezerye mesela.
Evet, cezerye.
O kapalı kap paket getirebilirdiniz.
Kerebiç.
Niye getirmediniz?
Kerebiç. Çok ani geldik Zuhal Hanım. Evet, çok ani.
Havaalanında satarlar.
Çok. <laughs>
Biz bu arada uçakla gelmedik.
Arabayla mı geldiniz?
Otobüsle geldik.
Otobüsle geldiniz.
Evet, uçak korkusu var gelinimin.
Aa, uçaktan mı korkuyorsun?
Evet.
Evet Zuhal Hanım.
Hiç bilmedin mi?
Ama sizler için on beş saat yolu çekmeye değerdi.
Çok teşekkür ederim. Ay çok teşekkür ederim. Mikserleri de benimle olmak için herhalde.
Özellikle Zuhal Hanım.
Çok sağ ol, teşekkür ederim.
Kıymalı maydanoz çorbası için hazırlık yapan gelinimiz maydanozları doğruyor. Dün herkes konuştu ama konuşmayan bir tek kişi vardı, o da Nevin Hanım.
Bence bugün konuşacak.
Bence bugün patlayacak.
Uzak yoldan da gelmedi ama niye öyle suskun puskundu? Moralini bozan bir şey mi oldu bilmiyorum. Ha, bahaneler yarattı. Gelinim hamile dedi, midesi bulanıyor dedi. Evet, ona da katılıyorum. Bulanabilir ama keşke Daha sonraları mı katılsaydı daha iyi olurdu.
Ya olabilir o andaki psikoloji. Kaynanası savundu aslında sonradan da daha sonra bir gelinine bıraktı. Gelin de aslında yapıyordu yani savunuyordu kendini. Gelini savunsun diye şey yapmadı kaynanası. Semiha Hanım da çok üstüne geldi. Sürekli savunmuyorsun, savunmuyorsun. Aslında savunuyordu kadın yani.
Evet, çok üstüme geldi, çok eleştirdi, çok konuştu, konuştu yani. Beni böyle çok kızdırdı yani, sinirlendirdi. Oradan hatta bir bayan, ismini tam hatırlayamayacağım. Dediğin için bu kadar baskı yapıyorsun kadına, üstüne gidiyorsun diye. Yani aslında kızdım. Sonradan böyle bir doldum, böyle bir açılır gibi oldum. Bayağı bir kızdırdı o kadın beni.
Bir şey söyleyeceğim Seda.
Lezzet güzel.
Efendim Zuhal Hanım.
Fönün mü iyi, boyan mı iyi, neyde iyisin?
Ben çok güzel microblading yaparım. Aynı zamanda evet.
Kaş.
Kaş kontürü yaparım.
Oo. Kaş kontür.
Evet.
Ha, sana yapsın da.
Kaç kontör peki?
Ay, ay, espri yaptı kaç kontür diye. Ay. Ben hala kontürüm bu mutfaktan ne olur. Bittim çocuklar. Kaç kontür dedi. Ay.
Zuhal Hanım, kontör falan diyorsunuz, anlamadım ne konuştuğunuzu.
Kaş, kaş kontürü.
Kaş kontürü.
Tamam, kaş kontörü. Benim kaşlarım mükemmel olduğu için kontüre ihtiyaç duymam.
İşte bu zevzek ama.
Erkeklere yapmıyoruz zaten.
Kazanırsan ne yapacaksın on beş bin T L ile?
Ya ev aldık biz.
Aa ne güzel, güle güle oturun.
Teşekkür ederim Zuhal Hanım.
Ne yapacaksın o evin kredi borçlu?
Ee, ne yapacağım? Evimin kredisi, evet.
Allah kolay versin. Allah herkese nasip etsin.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Kayınvalidem diyor ki yemekler hep benden. Vallahi sizin programda olmasa gelinin yemeğini yiyeceğim yok yani diyor.
Ya
Çalışıyorlar diye pişir götür pişir götür yeter mi ben aşçı mıyım neyim diyor.
kızım,
Kocam da hazır yanımda, biz kocamla diyor el ele dolaşıp diyor muhabbet edeceğimizi haldır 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 fabrikaya...
kayınvalidem yalnızlığı sevmiyor. O yüzden bizleri de yanında görmeyi çok istiyor. Çok da seviyor. Hatta ben eşime diyorum ki burada kalalım.
Evet, torunlarım yanımda olsun.
Eşim diyor ki olur anne kalabilir miyiz diyorum. Kızım kalın diyor, başımın üstünde yeriniz var.
Ay ne güzel. Görümcenle aran nasıl?
Görümcem melek gibi.
Vallahi.
Gerçek.
İyi, şanslısın o zaman. İyi ailedesin.
Bir tane.
Evet.
Bir görümce.
Ee, evet.
İki, iki olan bir kızım var.
Aha, evet.
İkizler, bir görümce evli.
İkizler kaç yaşında?
yirmi dört yaşında.
yirmi dört yaşında.
yirmi dört yaşında. Kız evli, oğlan bekar. O da kuaför.
Ay ne güzel.
Evet.
Herkesler kuaför. Sizin saçınız da herhalde.
Evet.
Değil mi?
Evet. Gelinim.
Gelininiz mi kesti?
Evet.
Ay,
Yok. Kesim oğlum yapar. E, boyamı, her şey.
Ay ne güzel, oğlum kesiyor, gelinim boyuyor. Ne şanslısınız.
Evet. Evet.
İyi hadi bakalım.
Bazen de ev işleri olduğunda küçük oğlan yapıyor. Küçük, evet. Ben kuaföre para vermem.
Oo. Vay ne güzel.
Çocuklarım kuaför.
E vallahi büyük masraf kuaför masrafı.
<laughs> Evet.
Tabii.
Evet.
Bunun manikürü var, pedikürü var, kaşı var.
Buraya bile ben hazırladım kayınvalideme.
Boya var, orayı söyleme.
Evet.
Efendim?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.